Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. BIST 100'ün genel görünümü paylaşmaya çalışacağım. Sabah negatif bir açılış oldu. Normal karşılanabilecek bir açılıştı. Bakın süper trendin üstünde ve alımlar devam ettiğini gösteriyor. Zaten Cuma günü güçlü bir kapanış vardı. Ufak bir geri çekilme oldu. Şuradan ilk açılı olan kısım düşen kısmını kırmıştı. Kapanış ciddi bir önemli bir direnç noktası olan 1060 noktasında kapanmış ve buradan geri gelip onay aldıktan sonra tepki hareketine devam ediyor. 1060 noktası hala tam olarak geçilmiş olarak kabul edilemez. Ancak pozitif bir duruş sergiliyor. Orayı geçtikten sonra ise, yani şu kısım önemli bir kısım çünkü bakın daha önceki pinlerin olduğu kısım. Orayı geçtikten sonra ise en önemli direnç noktası 1120 olduğu söylenebilir. Şimdi daha kısa vade bakıldığında ne takip edilebilir derse bir trend oluşturduğu görülüyor kısa vadede 30 dakikalıklarda. Şu kısım izlenebilir. Bakın şu kısım çok çok önemli dediğim gibi. Buranın geçilip geçilmediği izlenmeli. Bakın şurada da yine bir omuz baş omuz hareketi oldu. Burası kırılmadığı sürece, tekrar söyleyeyim, burası kırılmadığı sürece şu kısım kadar bir yükseliş potansiyeli göstermeye imkanı var, ihtimali var. Hemen onu hesaplayalım. 1000'den 1060'a, yani 60'a 60 birimlik bir potansiyel taşıyor. Omuz başımızın potansiyel hedef noktası. Fakat şurası kırılmamak kaydıyla diyelim. Yapısal olarak kısa vadede tepki hareketi 1120'ye kadar. Çünkü şuradan gelen hareketi hesapladık. 99, yani yaklaşık olarak biraz daha üstü olabilir. Tam hesaplarsak 99, 106, 7000, 70 puan, 1060, 1013, 1130, 1130 noktasına kadar, şu bölgeye kadar bir potansiyel hedef noktası var. Onu belirtelim. Şöyle yapalım. Şimdi paralel atacağım oraya arkadaşlar. Takip etme açısından. Biraz da saatlik kısımda da bakıp incelenebilir. Şöyle yapalım ki takip anlamında nereyi takip edeceğimizi belirleme adına bunu yaptım. Bu 30 dakikalıklarda en önemli direnç noktasının şurası olduğu söylenebilir. Şu trendi takip edip etmediği, bakın şu kısımlarda da zikzak hareketle yapabilir. Şu kısım kırılmadığı sürece, tekrar söylüyorum, yani 105 noktası, 104 noktası kırılmadığı sürece potansiyel hedef, bu şuradaki formasyonun hedefi 1120 noktası. Dolayısıyla bu anlamda önemli olacak. Saatlik tekrar bakıyorum. Saatliklerde de gösterdiğimiz nokta şu kısım arkadaşlar. 1100, burada 1120, 1120, 1130 en önemli direnç noktaları olarak karşımıza çıkacak. Şu kısma kadar bir potansiyel var ama şuradan itibaren biraz risk taşıdığını ifade edelim. Tabii tekrar hatırlatıyorum. Her hareket çift yönlü değerlendirilir. Stop gerektiğinde stop olmaktan çekinmemek lazım. Ama yükselen trendinde ve tepki hareketinde devam ettiğimizi söylüyoruz. Pozitif bir hafta bekleyişimizde Pozitif olarak yoluna devam ediyor. Ama geri çekilmelerde az önce söylediğim noktalara özellikle dikkat etmek gerekir. Kısaca yapacağım gün içi kısa yapacağım yorum bundan ibaret. Herkese bol kazançlar diliyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak grafik okuma ve grafiklerin dilini paylaşma ve trend takibi. Dün söylediğim gibi bir strateji şart. Herkes stratejisini belirlediğinde doğru şekilde adım atmış, ne yapacağını bilmiş olur diye ifade edelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, bol kazançlar diliyorum. Tekrar hatırlatayım. Söylediklerim hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Grafik okuma ve bilgi verme amaçlıdır.